Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda nasıl O B S'e tüm Twitch eklentilerini ekleyebilirsiniz? Siz yayındayken ekranda gözüken tüm Twitch bildirimlerinin nasıl ayarlandığını konuşacağız. Veriyorum. Event listesi, abone hedefi, iş hedefi, chat'ların nasıl ayarlandığını konuşacağız arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bir de dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar ki işinize yarar. Yardımcı olabilecek dalı bir video. Hemen arkadaşlar lafı fazla uzatmadan e, videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar elimden geldiğince ben de her gün Twitch'te canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Aşağıda linki var. Eğer gelir destek verirseniz, gerçekten takip ederseniz çok sevinirim. Ben de arkadaşlar bazı günler açamıyorum ya da daha geç bir saatte oluyor. Onun için de duyuruları da takip etmek için Discord linki aşağıda var. Ona da katılım sağlarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar e, teşekkür etmek istiyorum. Tüm takip eden, abone olan, izleyen, destek veren herkese de tekrardan çok teşekkürler. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, videoya sonradan devam ediyorum. Babamın doğum günüydü. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah. Onu kutladık ailecek. Ondan kaynaklı farklı bir zamanda zaten fark edeceğiniz üzere dediğim gibi devam etmek durumunda kaldım. Tekrardan kusuruma bakmayın. Işıktır, havanın zamanıdır vesaire farklı. Böyle tek video olarak hani başlayıp demedim. Farklılık oldu. Ben tekrardan özür diliyorum. Ben şöyle videoya kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle arkadaşlar, bize lazım olan şu anda bu işlemleri yapmak için en başta bir Twitch hesabı ve Streamlabs arkadaşlar. Labs kullanılıyor. Bu Streamlabs sitesi sayesinde biz O B S ekranında bu bildirimleri çıkarıyoruz. Zaten şimdi devirde hani Twitch kanalı ya da hesabı nasıl açılır ya da bunu Streamlabs'le nasıl bağlarsınız yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ondan kaynaklı geçiyorum. Bunların sizde olduğunu varsayıyorum. Çünkü çok kolay. E-posta ve şifre oluşturarak Twitch hesabı oluşturabilirsiniz. Streamlabs'e de gelen oturum aç dediğinizde Twitch hesabınıza devam ederseniz direkt oraya göre bir üyelik açılıyor. Bağlaştırmış oluyorsunuz. Yani hani hesabınızda Streamlabs'te üyelik açtığınız için onları tamamladığınızda aslında siz zaten bağlaştırmış oluyorsunuz. Oraya e-postayla bir hesap kurmanızın mantığı yok. Şu anda arkadaşlar en anları sıkıntıya düşüren nokta şu anda Streamlabs'in görünümü değişti eskiye göre. Şimdi arkadaşlar burada son etkinliklerimiz gözüküyor. İşte takiplerdir, burada aboneliklerdir vesaire. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Bayağı bir eskiye göre gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bizim burada uyarı kutusu bölümü var ve tüm görsel bileşenler var. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda karıştırılan nokta tüm görsel bileşenlerin hepsinin nerede olduğunu bulabilmekte insanlar zorlanıyor. Sorun burada. Çünkü uyarı kutusu evet kolay da ama diğer türlü tüm görsel bileşenlerde yeni eklenen şeyler var. Burada tümü gözüküyor ama burasını bulamayanlar ister istemez şuradan mesela atıyorum abone hedefini buraya yazarak ben işte buluyorum ve bana soranlar da bunu oldu. O yüzden arkadaşlar bulabilmeniz açısından sol tarafta, bilmiyorum kameramda gözüküyor mu bağladıktan sonra, burada uyarı kutusu var. Evet, bu uyarı kutusu bizim için çok önemli ama diğer görsel bileşenleri de buranın aşağısında bulabilirsiniz. Burada uyarı kutusu, medya paylaşımı, akış etiketleri, etkinlik listesi, bahşiş kavanozu, T U L, sohbet kutusu vesaire. Bunların hepsine tek tek bakacağız. Arkadaşlar ben O B S'ten de göstereyim. Sizin zaten O B S'iniz de olması gerekiyor. O B S'inizin de olduğunu varsayıyorum. Çünkü yayıncılığa O B S'in vesaire ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Burada sahne kısmı var. Burada da nasıl eklendiği kısmı var. Bu benim zaten ekranım. Şu an kayıt alıyorum. Yayında da böyle. Bakın işte zaten demiştim. Burası son etkinlikler, kamera, e, abone hedefi, bağış hedefi koyarsam buraya. Hemen nasıl ekleneceğinden bahsedeceğim ve sıralarından bahsedeceğim. Önemli olan nokta sıraları da çok önemli. Zaten Livat videosunu izlemediyseniz yukarıda kart bölümüne koyacağım. Livat'ın en yukarıda olması gerekiyor. Çünkü tüm üstünde olacak ki reklam gözüksün. Yoksa reklam çıkmaz. İşte sırayla subgoal. Ben bunu kendim yapmışım mesela. Onun altında subgoal'de günlük bir abone geldiği zaman yazıyorum. Onun altında kameram var. Onun altında event list var. Takipler, aboneler, tüm bildirimler burada gözüküyor. Bu arada siz gözüküp hangilerinin gözükmeyeceğini de seçebilirsiniz. Alert box dediği uyarı kutusu. Burada arkadaşlar işte takiptir, abonedir tekrardan çıkıyor ve ekran yakalama da en aşağıda. Burada da tam ekranı gösteriyorum. Siz ya da pencere yakala diyerek de sadece atıyorum buradaki bu sayfayı da web sayfasını da göstertebilirsiniz ya da LoL'ün istemcisini seçersiniz. Sadece LoL'ün istemcisi de gözükebilir. Tamamen sizin kendinize bağlı. Yani ben şu an komple ekranı gösteriyorum ama siz burada sadece LoL'ün istemcisini seçerseniz LoL'ün istemcisi açıksa sadece o gözükür. Arkada yaptığınız işlemler gözükmez. Buradan arkadaşlar hemen geleyim. Uyarı kutusu. Şimdi bizim için aslında en önemli olan şey uyarı kutusu. Burada uyarı kutusunun zaten linki var. Buradan kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra ekleyeceğimiz zaman da sahnemiz var. Buradan artıya tıkladık. Buradan tarayıcı dememiz gerekiyor. Buradan zaten bende var ama tekrardan ben de yapayım. Uyarı kutusu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra linkimizi yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Bunun nerede gözükmesini istiyorsanız benim ortada ayarlıydı. Şöyle konumunu belirtebilirsiniz. Durduruyorum. Mesela buradan takibi test et dediğim zaman kanala takip geldiğinizde böyle gözüküyor. Fark ettiyseniz bende iki çıktı. Çünkü tekrardan ekledim. Uyarı kutusunu ben buradan sileyim karışmaması için. Takibi test et. Böyle ekranınızda gözükür ve burada son event listesinde, son etkinlik listesinde de kimin takip ettiği, kimin en son abone olduğunu da dikkatlice görebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar önemli olan nokta özelleştirilebilmesi tabii ki de. Burada genel ayarları var. Genel ayarlarınca istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İşte resmi önce gösterip altında yazı mı çıkacak, resmin ortasında mı yazı çıkacak, resim çıkıp yanında mı yazı çıkacak vesaire. Burada genel ayarlara bakabilirsiniz ama ben buradan bir ayar ellemedim. Takipçileri şimdi özelleştirmek istiyoruz. Mesela buradan etkin ya da etkin değil diye ayarlayabiliyorsunuz. Burada resmin ve altında yazının çıkması gerektiğini ben seçmişim. Burada animasyonunu seçmişim. Burada logomu ben koymuşum ve bir müzik eklemişim. Ses düzeyini ayarlamışım. Uyarı süresini ayarlamışım. Yazı tipi ayarları, varyasyonlar. Burası tamamen özelleştirebilir arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz ve sonrasında zaten buradan kopyalayıp zaten yapıştırıyoruz ama takibi test et dediğim zaman gördüğünüz gibi takip ekrana çıkıyor ve ayarladığınız gibi duruyor. Sonrasında vakti geldiği zaman gidiyor. Ve bunun haricinde arkadaşlar tüm hepsini sırasıyla bağlaştırdıktan sonra özelleştirebilirsiniz. Tekrardan abonelikte de ben farklı bir ses koymuşum. Yine kendime göre ayarlarını değiştirebiliyorum. Tekrar abonelik mesaj ayarları, abonelik mesajı metni okuma, sesli de okutabiliyorsunuz. Yazı tipi ayarları, varyasyonlar. Aboneliği de test edeyim ben.
Ben de arkadaşlar abonelikte böyle çıkıyor. Hemen buradan bağışlara gelelim. Burada arkadaşlar yine bağışlarda da ben H P N G ve farklı bir müzik koymuşum. Buradan siz ayarlamak istediğiniz zaman image U R L yazarak resmin linkini buraya yapıştırırsanız ya da kaldırırsınız, buradan yenisini eklersiniz. Buradan da seçebilirsiniz. Siz kendiniz de ekleyebilirsiniz. Logo. Bakın benim ben bunları önceden yüklemişim mesela. Buradan istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Yine müzikler için de aynı. Bir farkı yok. Önemli olan nokta arkadaşlar burada ayarlarınızı yaptıktan sonra olup olmadığını test etmeniz. Bağışı test ettiğim. Bakın mesela on otuz dört lira yolladı diyor. Bu bir test bağışıdır diyor. Burada anlatılacak çok da başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi en detaylı şekilde anlatmaya çalıştığım zaman bitleri mesela şu ankine bakıyoruz. Yine dediğim gibi dediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Biti test ettiğim. Mesela da bit gelmesi.
S A test bitala.
Mesela ben burada biti okutuyormuşum sesli. Devamı için önemli bir şey zaten yok. Aslında var. Host gelirse size baskınlar diye bir şey var. Kaç kişinin size host attığı önemli. Yani bir yayıncı yayını kapatacağı zaman de host atıyor. Diyorum yüz kişi var. yüz kişinin de size baskın düzenliyor. Burada da baskını test et dediğimiz zaman da C K Eren bin altı yüz doksan dört kişiyle bir baskın düzenledi gibi. Burası uyarı kutusu böyle arkadaşlar. Eğer siz şimdi mesela atıyorum chatbox eklemek istiyorsunuz. Tüm görsel bileşenlerden buradan sohbet kutusuna gelmeniz gerekiyor. Sohbet kutusuna geldikten sonra yine istediğiniz şekilde ayarını yapabiliyorsunuz. Burada neyin nasıl çıkacağı, yazı tipi boyutu, ileti gösterme süresi, ne kadar duracağı, chat'i beş saniye geç mi gelsin yoksa anında mı gelsin gibi bütün her şey burada seçili. Bunu da eklemek istediğiniz zaman yine kopyalıyorsunuz. O B S kısmına geliyorsunuz. Yine ekle diyorsunuz, tarayıcı diyorsunuz. Chat iki diyeyim ben. Ayarladınız, tamam dediniz. Ve şu an ben Twitch'ten şey yazdığım zaman anında da selamünaleyküm, aleykümselam, hoş geldin diye buraya çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar da istediğiniz gibi konumlandırabilirsiniz. Bunu Shift tuşuna basarak da orantılı bir şekilde tüm ekrana da koyabilirsiniz. Atıyorum şuraya göre ayarlayıp şuraya da koyabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ama dediğim gibi ben de chat ekle olduğu için kaldırdım. Şuradan geliyorum tekrardan. Mesela tüm görsel bileşenlerden başka bir şey ekleyelim. Ne ekleyelim? Etkinlik listesi, Recent Events dediğim kısım. Kusura bakmayın, dediğim gibi İngilizcem kendime kadar. Burada ben animasyonunu yine seçmişim. Hangilerinin gözükeceğini özelleştirebiliyorsunuz. Mesela burada takip çıksın, bağış çıksın, abone çıksın, tekrar abone olduğu çıksın, abone hediyesi çıksın, bit çıksın. Yani biz buradan istesek takipleri göstermeyebiliriz ama bana böyle daha samimi geliyor. Herkesin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki belli bir yayıncı olduktan sonra, belli bir seviyeye geçtikten sonra yani takiplere yetişemezseniz ayrı bir konu ama şurada yazmasının da bir zararı olacağını düşünmüyorum. Ekranda ortasında kocaman vereceğinize takip bildirimini şurada ufak verirsiniz. Burada da yine de herkesinki çıkar. Ekranda ismi gözükür. Kimseyi de ayırmamış oluruz. Buradan da yine dediğim gibi arkadaşlar buradan sapmayayım. İstediğiniz gibi buradan da biz animasyonla ayarlayabilir. Hangilerinin gösterip gösterilmeyeceğini belli edebilirsiniz. Kaç tane gözüksün? Mesela ben en fazla dört tane etkinliği gösteriyormuşum. Ben bunu sekiz de yapabilirim.
Mesela ayarları kaydet dediğimde şu an yenileniyor bakın. sekiz tane çıktı. Ama o zaman da kaba gözüktüğünü düşünüyorum ben. dörde tekrar alıyorum. Burada da e, arka plan renginin, yazı tipini dediğim gibi arkadaşlar komplesini ayarlayabilirsiniz. Bunun haricinde ne eklemek isterseniz yine zaten varyasyonlar hep aynı şekilde ilerliyor. Zor bir şey yok aslında ama ben yine de göstermek istiyorum. Önemli olan bir noktalarda tip goal. Mesela bağış hedefi. Şu anda açalım bir tane. Ne diyelim? Oyuncu koltuğu. Hedef miktarı bin lira. Başlangıç sıfır. Sonrasında bitir. Arkadaşlar burada önemli olan nokta gün, ay, yıl olarak değil, ay, gün, yıl olarak. Çünkü yurt dışına göre ayarlı ya. Öyle ayarlamamız gerekiyor. Burada ne zaman bitsin? Mesela on iki Aralık'ın on sekizinde iki bin yirmi üçte bitsin. Hedefi başlat dedim. Yine linki kopyaladım. Buradan geldim. Tarayıcıyı seçtim. Bağış hedefi dedim. Linki yapıştırdım ve gördüğünüz gibi geldi. Böyle istediğiniz gibi yine konumlandırabilirsiniz. Bu sayede de burada da bağış hedefi de gözükecek. Evet. Böyle de yine bağış hedefini de ekleyip kaldırabiliriz. Tamamlandığı zaman zaten gözüküyor. İşte yarısı dolduğunda ne kadar bağış gelirse bunlar ekranda çıkıyor. Ona göre tik doluyor. Biz buradan ayarlar kısmından bunu da standart düzen mi yoksa farklı bir düzende olması gerektiği mi, renkleri nasıl olmalı, çubuk kalınlığı, yazı tipi hepsini tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. Ayarları kaydet dediğiniz zaman tüm ayarlarınız onaylanıyor ve ona göre de şekil değiştiriyor. Şöyle hatta göstereyim. Consented dedim. Ayarı kaydet dediğim zaman bakın şeklinin değiştiğini fark ediyorsunuz. Standart dediğim zaman tekrardan ve standart olarak geliyor yine. Buradan sonra da dediğim gibi arkadaşlar mantık aslında aynı ama ben en önemlilerini yine de size göstermek istiyorum. En önemlisi bana göre abone hedefi. Abone hedefi zaten bende açık. Yine aynı taktikle e, hedef miktarı, şu an kaç kişi olduğu, ne için başlığı, ne için abonelik hedefi açtığınız, kaç günde biteceği yine aynı şekilde ay, gün, yıl olarak, hedef türü de abone hedefi. Bunu da linkini kopyalayıp böyle bağış hedefi yazıp buraya yapıştırıp tamam dediğiniz zaman burada istediğiniz gibi konumlandırıyorsunuz ki ben de zaten açık. Böyle de tekrardan da gözüküyor. Tüm arkadaşlar aslında olay bu kadar. Burada daha bir türlü varyasyon var. Dönen çark, sponsor başlığı, izleyici sayısını koyabilirsiniz. Sohbet öne çıkanı koyabilirsiniz. Ama ben gereksiz video kırmak istemiyorum. Zaten ben çok detaylı elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bir de çok ince detaylara da önem verdiğimi düşünüyorum. Gereksiz de videoyu da istemiyorum. Zaten uzatmışımdır uzatacağım kadar. Kendimi bildiğim için her şeyin farkındayım. Mesela arkadaşları da çok söylüyorum. <laughs> Kusuruma bakmayın. İnşallah hepsini zamanla düzelteceğim. Ama burada arkadaşlar hepsini inceleyip takipçi hedefi vesaire dediğim gibi özelleştirip linkini buraya gelip eklediğiniz zaman sıkıntısız kullanabilirsiniz. En önemlisi nokta güncelleme yaptıktan sonra kaydetmeyi unutmayın ki burada da istediğiniz şekilde düzenlenmiş olsun. Çünkü kapatırsanız silinir. Onun haricinde de sıralaması çok önemli. Sıralamayı da karıştırırsanız ekranda gözükmesini etkilersiniz. Bundan kaynaklı da sıralamaya da dikkat edin lütfen. Önemli bir konu var. Şöyle geldiğince hepinize fazlasıyla yardımcı olmaya çalışırım. Yapamadığımız nokta olursa aşağıdan Discord kanalına gelerek ya da videonun yorum kısmında hepsini okuyorum. Yorum kısmından yazarak sorabilirsiniz sorunuzu, yayına gelip sorabilirsiniz. Aşağıda tüm linklerim var. Nereden istiyorsanız her mecradan ulaşıp sorunuzu sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük benden bu videodan bu kadar olsun. Umarım ki beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse de bir abone olup e, like atıp güzel de bir yorumda bulunursanız beni çok memnun edersiniz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.